Saymış 60. oyun mu bugün? O günden bugüne neredeyse.
Tabii bugün 60.
60. oyun. Oo, çok iyi,
oyun olacak. Tabii
Çok oynadık, çok
çok iyi.
yani çok oynadık.
gezdik. Bir ayağımız artık yurt dışında gibi oldu.
Harika.
Yani ayda <laughs> artık bir iki kez Avrupa turnesi falan oluyor.
Hı hı.
İnanılmaz şeyler oluyor.
Aa, ne kadar güzel bir şey.
Evet, bizim açımızdan da hem festivallere katılmak hem de Avrupa turnelerine gitmek ayrı bir keyif.
Hı hı. Bu festivale de girmişsiniz. Ne güzel bir şey.
Evet, çok mutlu olduk biz de.
Genç nesil ve de farklı bir oyundu. O yüzden tercih edildiğinizi düşünüyorum.
Fringe'den geldik, Fringe'e
Değil mi?
Evet.
gittik gibi yani.
Oo, <laughs> işte geldik.
<laughs>
Edinburgh Fringe'den geldi oyun.
Çok güzel. Hı hı.
Edinburgh, evet.
Şu an İstanbul Fringe'de sergileniyor.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Harika, harika. Evet, isimlerimizi söyleyelim tam.
Güzel oldu.
Burcu Göcek, Görek,
Tabii ben Burcu Görek. Hı hı.
Yani Dilara Gül, evet.
Dilara Gül. Evet. Yönetmenimiz Tamer Levent. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz ona.
Evet.
İki güzel arkadaşımız çok başarılılar sahnede. Sezonda gümbür gümbür devam ediyorlar yine.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Değil mi?
Evet, yine öyle oldu.
Ekim ayında başlıyorsunuz.
Yine gümbür gümbür bir başlangıç oldu.
Hı hı.
Öyle de gidecek gibi.
İnşallah, inşallah.
Çünkü çok fazla yerde oynama arzusundayız.
Hı hı.
Sahnelerde bizi kabul ediyor sağ olsunlar. Davet de ediyorlar çoğu zaman.
Harika.
O yüzden oynayacağız gibi görünüyor.
Çok muhteşem ve farklı bir oyun zaten. Sizler de çok başarılısınız.
Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kaçırmayalım. Size nasıl ulaşacaklar? Sosyal medya sayfalarınızdan.
Tabii uyandığımda sesim yoktu Instagram hesabından ve de bu yapımdan da ulaşabilirler.
Bu yapım değil mi? Bu yapım. Hı hı. Ulaşabilirler.
Web sitesinden de Instagram'dan da.
Hepsi orada.
Hepsi.
Dilara o kadar çok konuştun ki duyamadık.
Çok konuştum valla.
<laughs>
<laughs> Keşke beni de çağırsaymışsınız.
Oyun heyecanlı tabii ki. Oyun heyecanlı. Sahne alacaklar.
Role girdim.
Role girdik, konsantre oldu. Ben hemen sizi yalnız bırakıyorum.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılarınız devamlı olsun, bol alkışlarınız olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Umarım.
Ben sizi kutluyorum.
İnşallah.
Kendimce alkışlıyorum böyle.
Teşekkürler. Biz de sizi alkışlıyoruz.
Ağızda bütün yankılayıcılar işbirliği halinde çalışır. Çene, burun, gırtlak, dil, dişler, yumuşak damak, sert damak, yanaklar ve dudaklar kendilerini farklı şekil ve ebatlara sokarlar. Pam pam, param pam, pararararam pam pam, param pam pam.
İskambil destesi alınır. Haliyle her karttan ikişer tane olur. İçlerinden
Ağlamaya başladınız mı?
ve dün annem öldü. Bunun için çabalamasına hiç gerek yoktu. Çabalamadan yaratmıştı bu stili. Doğal bir yeteneği vardı.
Bak, bu gece siyah mini elbisemiz sahalara dönüyor.
Peki.
2,
2, küvetten çıkacağım. 3, kurulanacağım. 4, siyah ayakkabılarım
merdivenlerin altındaydı. Vah bana, bana. Vah bana, bana.
Merhaba hayatım. Benim Cassandra. Annenin ölmesine gerçekten çok üzüldüm.
Bir anma konuşması yazmam lazım. Ama okuyamıyorum bile. Çünkü okuyacak sesim yok. Ailem. Bugün burada toplanmamızın nedeni. Hanımlar beyler, bu soğuk ikindi vakti buraya gelmeniz büyük nezaket. Gelmenize hiç gerek yokken hem de.
Yüksek.
Lazımlıkları boşaltırdı. Durmuş bir kalbi yeniden canlandırabilirdi.
Ah, daha derin.
Kandan
Bugün Fişekhane'deyiz. Çok güzel bir festival devam etmekte. Burada bir tiyatro bugün haberini yapacağım sizlere. Ama ondan önce bir festival hakkında bilgilenelim istiyorum. Emirhan yanımızda, o kurucularından festivali. Birazcık festivali bize anlatabilir misiniz?
Tabii efendim.
Amacınız neydi?
İstanbul Fringe Festivali biz 4 yıldır gerçekleştiriyoruz. Aslında kendimiz de oyuncu olarak daha önce yurt dışındaki Fringe Festivallere katılmıştık. Ve senelerdir hayalimizdi neden İstanbul'da bir Fringe Festival yapılmıyor diye. Aslına bakarsanız Fringe bir festival konsepti diyebilirim.
Hı hı.
Edinburgh'da, Stockholm'de, Paris'te, Atina'da, dünyanın çeşitli şehirlerinde yapılan bir festival.
Dünyanın çeşitli yerlerinde.
Biz de bunu İstanbul'a getirmek istiyorduk. 4 sene önce Edinburgh'la konuşmamız sonucunda biz de senelerdir İstanbul'a gitmesini bekliyoruz bu festivalin. Ne olur siz yapın dediler ve bizim elimize bir festival doğdu.
Harika. Şanssız bir pandemi girdi. O arada galiba online oldu.
Evet, bir aradaki 2 sene online yapmak zorunda kaldık. Fakat ilk senemizde fiziksel gerçekleştirmiştik. Şimdi 4. senede tekrar fiziksele döndük. O nedenle heyecanlıyız.
22'sinde başladı.
14 Eylül'de başladı.
14 Eylül'de başladı. Kaçında bitiyor çocuklar? 27'sinde mi?
24 Eylül'de bitiyor.
24 Eylül'de bitiyor.
17 Eylül'de başladı, 24 Eylül'de bitiyor.
Neler kaldı? Ortasında yakalamış oldum ben.
Evet, ortasında yakalamış oldunuz biraz.
Aha.
Halen aslında şu an festivalin 3. günündeyiz.
Hı hı.
Bundan sonra bir 5 gün daha gösterilerimiz olacak.
Nerelerde?
Alan Kadıköy'de gösterilerimiz var. DasDas'ta var. Sakıp Sabancı Müzesi'nde var. Fişekhane'de gösterimiz var gene. Akbank Sanat'ta atölyeler gerçekleşiyor. Çeşitli dans atölyeleri var. Enka Sanat'ta gösterilerimiz var. Aslına bakarsanız bir uluslararası performans sanatları festivaliyiz biz. 15 yabancı, 5 yerli ekip her sene seçkimizde oluyor. Dolayısıyla dünyanın farklı ülkelerinden gösteriler getiriyoruz. Bu sene örneğin Brezilya'dan
Farklı bir gösteriler mi? Yani amacınız ne?
aslında biraz daha emerging artist dediğimiz, biraz daha böyle genç ve alternatif sanatçılara yer verdiğimiz bir festival diyebilirim.
Ha evet, bir farklılığınız var. Onu öğrenmek istiyorum. Evet. Hı.
Tiyatro, dans ve performans disiplinlerinde işleri kabul ediyoruz.
Hı hı.
Ve işte örneğin bu sene Brezilya'dan bir dans gösterimiz var. Amerika'dan başka bir dans gösterimiz var. Slovakya'dan bir tiyatro gösterimiz var. Yani dünyanın dört bir köşesinden farklı sanat akımlarını ve sanatçıları Türkiye'deki seyirciyle buluşturuyoruz.
Farklı şeyler peşindesiniz.
Evet.
Peki size nasıl ulaşacaklar? Yani programınızı nasıl öğrenecekler?
fringeistanbul.com adresinden ulaşabilirler.
Evet. Sosyal medyada var mı?
Evet tabii ki Instagram'da hesabımızı takip edebilirler. Biletlerimiz de
Hesabınız ne diye geçiyor Instagram'da yine?
Fringe İstanbul diye geçiyor.
İstanbul. Programı oralardan görebilirler.
Instagram.com/FringeIstanbul diye arattıklarında programı oradan takip edebilirler.
Evet.
Tiyatrolar.com.tr üzerinde de biletlerimiz satılıyor. Festival daha 4 gün daha devam edecek.
Bu farklı, yani farkındalığı bize yaşattığınız için de teşekkür ediyorum.
Gösteriler ilerliyor.
Yani çok güzel bir şey.
Ben de teşekkür ederim.
Yani Türkiye'de böyle bir şeye başlamış olmanız.
Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Bundan sonra takipçiniz olacağım.
Çok teşekkür ederim.
Etkinliklerinizin peşinde olacağım. Başarılar diliyorum.
Seneye bekliyoruz sizi daha aktif bir katılımcımız olarak.
İnşallah mutlaka. Keyifle, keyifle. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.